Herkese merhaba. Tuginin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere beşamel soslu tavuk yapacağız. Fırında yapacağız. Tarifimize başlıyoruz. Öncelikle uygun bir tencereye bir miktar sıvı yağ ilave ediyorum. Tavuğumuz suyunu şu anda çekti istediğimiz gibi. Üzerine bir orta boy soğan ve bir büyük kırmızı biber ilave ediyorum. Ve birlikte kavuruyorum. Evet, soğanlarımızı güzelce kavurduktan sonra üzerine yarı haşlanmış 3 tane patates küp küp doğrayıp ilave ediyorum. İsterseniz garnitür de ilave edebilirsiniz. Ben bu şekilde patatesi biraz haşlayıp küp küp doğruyorum. Şöyle baharatlarımızı da ilave ediyoruz. Pul biber, tuz, karabiber, kekik ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde birazcık tencerede çeviriyoruz. Yemeğimizin malzemeleri istediğimiz kadar pişirdikten sonra fırın kabımıza alıyoruz. Evet, fırın kabımıza aldık. Şimdi beşamel sosuna geçiyoruz. Evet, şimdi beşamel sosumuzu yapmaya başlıyoruz. 2 yemek kaşığı tereyağımızı küçük bir tencereye koyduk. 2 yemek kaşığı unumuzu koyup kavuruyoruz. Üzerine sütümüzü ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. 2 su bardağı süt ilave ettik. Çay kaşığı karabiber, Ve 1 çay kaşığı tuzumuzu da ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Evet, beşamel sosumuz istediğimiz kıvama geldi. Şimdi fırın kabımızın üzerine koyup daha sonra da kaşarını ilave edeceğiz. Güzelce döküyoruz. Son olarak da rendelenmiş kaşarımızı üzerine ilave edip 170 derecelik fırında pişiriyoruz. Toplamda 20-25 dakika pişirebilirsiniz. Evet, yemeğimizi fırından çıkardık. Şimdi servise hazırlayabiliriz. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Şöyle spatula yardımıyla güzelce kesebilirsiniz.